Padişahlar sefere çıkmadan evvel ağırlıklarını önden gönderirler. Her kuş incir yeseydi, incir kabukları bomboş kalırdı. Büyüklerin yükünü bir an taşımalısın ki büyüklük mertebesine erişesin. Dilin kalbinin tercümanıdır ama kılıç da kılında makbuldür.
Ustanın yükünü taşı ki usta olabilesin. Ona geliyor efendim.
Evet, evet.
Ali Hocam çok teşekkür ediyoruz bu akşam bizlerle beraber olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim.
Üç ayrı noktada kırsal mahallelerimizdeydik. Bugün Ayşe Bacı'daydık biz, ona katıldık. Önce Ticaret Odası'nın iftarına merkezde, daha sonra da Ayşe Bacı'daki iftar sonrasına katıldık. Oradaki vatandaşlarımızla kucaklaştık. Onlarla selamlaştık. Ramazanlarını tebrik ettik. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayrama kavuştursun diye orada da temennilerde bulunduk. Tabii ki aynı temennilerimiz her yerde geçerli. Çok dinleme fırsatı bulamadım ama çok keyifli sohbetlerin olduğunu tahmin ediyorum, hissediyorum. Yüreğim buradaydı çünkü. Evet, Ali Toker abimize çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Teşekkür ederim başkanım.
Sizleri Balıkesirlilerle Altıeylül'le buluşturmak nasip oldu.
Eyvallah.
İstifade ettik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım.
Bu programlarımız hep devam edecek. Her geçen gün farklı bir yorumcuyla, sohbetçiyle, tasavvuf musikileriyle, olanca hızıyla bu programlarımız Ramazan boyunca devam edecek. Her şey sizler için, her şey gönlünüzce olsun. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun.
Olacak. Çünkü bütün çiçekler güzeldir.
Sağ olun efendim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Fazla lafa gerek yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet, merhabalar, merhaba, iyi akşamlar.
Şeker yok. Damla sakızı, keçi boynuzu, menengiç, salep, Yemen kahvesi faydaları var. Adı biz 10 yere kurduk.
Unuttuk başkanım. Hepsi bak tabii gıdalar,
Evet, çok güzel, süper. Bak aldık biz de salçalarımızı.
Tamam, iyi yapmışsınız. Hadi iyi akşamlar, afiyetle gidin.
Sağ olun.
Tatlı verelim. Kuşburnu şeyinden daha önce. Başkanım. Önce de bir başkası baksın. Bak başkanım tadına. Bak. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Evet, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Merhabalar. Merhaba.
İyi akşamlar. Başkanım hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Merhaba başkan. Gördünüz mü kardeşim? Çok ciddi duruyor.
Oh, oh, oh. Ne kadar tatlısın sen. He? He? Adın ne senin bakayım? He? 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 Yanaklar elma gibi senin yanak.
Bittikten sonra yanına, büyükten yanına.